Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kivi ne zaman budanır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Kivi yetiştiriciliğinde budama işlemi yaz ve kış budaması olarak ikiye ayrılır. Kış budaması bitkinin yaprağını döktüğü dönemden su yürüyünceye kadar olan dönem içinde yapılır. Yaz budaması ise bitkinin yapraklı olduğu dönemde, yani Haziran-Temmuz aylarında yapılır. Kivi bitkisi hızlı ve kuvvetli bir gelişme gösterir budamadan sonra. Bu videomuzda sizlere kivi ne zaman budanır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.